Başkan Oktay Çamlılarla iftarda buluştu. Marmaris Belediyesi Ramazan ayı dolayısı ile merkeze uzak mahallelerde iftar sofrası kuruyor. İlk iftar yemeği Çamlı Mahallesi'nde verildi. Yüzlerce kişi orucunu birlikte açtı. Ramazan ayı boyunca düzenlenecek iftar sofralarının ilki Çamlı Mahallesi'nde kuruldu. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Başkan Yardımcıları Burak Demirtaş, İhsan Öztürk, Ali Zağlı, CHP Marmaris İlçe Başkanı Zekican Balcı, CHP'li yöneticiler, belediye meclis üyeleri, mahalle muhtarı Kerim Ekinci, birim amirleri ve mahalle sakinlerinin katıldığı iftar yemeği programı Çamlı Mahallesi Çok Amaçlı Salon'da gerçekleştirildi. Hemşehriler aynı sofrada buluşuyor. Mahalle yaşayanlarının yoğun ilgi gösterdiği iftar yemeği dualarla başladı. Ramazan ayı boyunca farklı mahallelerden komşularla iftar sofralarında buluşacaklarını kaydeden Belediye Başkanı Mehmet Oktay, "Mahalle iftarlarımızın ilkinde Çamlı Mahallesi sakinlerimizle aynı sofrada buluştuk. Muhtarımız ve mahalle sakinlerimizle iftar açarak, ülkemizin aydınlık yarınları için dua ettik. İftar yemeğimize katılan tüm hemşehrilerime teşekkür eder, hayırlı Ramazanlar dilerim" ifadelerini kullandı. İftar yemeğinden sonra Karadenizliler Derneği'ni de ziyaret eden Oktay, burada da vatandaşlarla çay içerek sohbet etti.
Bir baktım Allah. Ben sana işte sabah bekledim. Kapıyı dedim açarsanız öğleye. Bir müdahale yaptıran dedim varmazsa çektim gittim. Hadi dedim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer rahimin. Senin rızan ile oruçlarımızı tuttuk. Senin vermiş olduğun leziz nimetler ile oruçlarımızı açacağız. Sen oruçlarımızı dergâh hazretine kabul ve makbul eyle. Ya ilahi, sen işiten ve duaları kabul edensin. Kalplerdekini, gönüllerdekini bilensin. Yapmış olduğumuz ibadetleri, tutmuş olduğumuz oruçları, vermiş olduğumuz fitre, fidye ve zekatlarımızı dergâh hazretine kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle Allah'ım. Burada toplanmış olduğumuz gibi inşallah Cennetül Ala'da da aynı kubbe altında cümlemizi toplanmasını sen nasip eyle Allah'ım. Bu güzel organizasyonun olmasına vesile olan, bu güzel iftar sofralarının kurulmasına vesile olan her kim ve kimler var ise Ya Rabbi sen onları iki cihanda da aziz eyle. Hizmetlerini, başarılarını sen daim eyle Ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul eylesin inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ad'amena ve segâna ve cealena minel muslimin. Ni'meti celilullah, bereketi halilullah, şefaat eyle ya Resulallah. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah kabul eylesin. Emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun inşallah.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Çok bakmıyoruz değil mi telefona? Hadi Allah kabul etsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
İyi akşamlar. Allah kabul etsin.
İyi akşamlar.
Allah kabul etsin.
Hadi Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz. Hadi sağ ol. Selam.
Mehmet Bey, sağlığınıza olsun. Tekrar yemelerimize nasip etsin.
Amin.
Hep beraber.
Eksik olma. Sağ olun.
Hep beraber.
Olsun böyle bir şeye düşündüğü için herkese aç doyurmak kadar sevap bir şey yok. Evet, bu şekilde. Teşekkürler.
Sağ ol. Senin de ayağına sağlık.